Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Slendrina Asylum Remastered'deyiz. Asylum oyununu biliyorsunuz bayağı bir oynamıştık. Şimdi Remastered'ı çıkmış. Bu oyunla beraber yeni karakter, yeni bir şeyler, yeni grafikler eklenmiş. Şöyle bir göz atalım dedim. Siz de Slendrina serisini çok seviyorsunuz. Uzun zamandır da çekmiyorduk. Bakalım ne yenilikler var, ne değişiklikler var. Bunları görmüş olacağız. Açıklama linkini bırakıyorum. Hem mobilden hem de bilgisayar üzerinden bu oyunu deneyebilirsiniz. O zaman hazırsak başlıyoruz efendim. Yeni düşman derken Granny. Evet, burada ekstradan bir de Granny var. Şimdi Nightmare versiyonu varmış. Nightmare'i açtığımızda böyle daha böyle değişik bir versiyon oluyor fark ettiyseniz. Bir Nightmare'i deneyeyim ya. Evet, bir Nightmare'i deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak. Granny'deki Nightmare ile aynı mı bilmiyorum. Oo. Wow. Sesler mesler enteresan olmuş he. Selam. Merhaba. Kimse var? Aa. İyi, vay, anahtarlar parlaması güzel. Normalde bu oyunun en büyük problemlerinden biri anahtarların gözükmemesiydi. Aa, fareler var. Granny'deki fareleri getirmişler. Hani nerede Granny Reis? Abi anahtar daha bulduk. İki anahtar, okey. Bu ne? Bu nedir? Ha, bizim amacımız sayfa bulmaktı değil mi bu oyunda? Öyle miydi? Oh! Lan oğlum ödüm koptu, bir dakika. Öyle bir yansıma yapmışlar ki sanki RTX 10'da oynuyoruz arkadaşlar. Baksanıza ışıkların yansımaları <laughs> falan gözüküyor. Vay arkadaş. Grafikler bayağı iyi, güzele benziyor bu arada, şakasız. Burada biri var mı? Kimse var mı? Ah, bir sayfa daha var. İkinci sayfamızı bulduk. Slendrina'nın çocuğunun ağlama sesi geliyor. Granny nerede? Ve Slendrina'nın annesi nerede? Onlar kayıp şu an. Oğlum senin burada ne işin var? Kapıyı açtığım anda beni bekliyormuş. Enekter yok mu enekter? Enekter istiyorum, enekter. Enekter. Bir anahtar daha kullandık. Sıfır anahtarımız var artık. Bu saatten sonra anahtarı bulmalıyız. Buradan bir şey çıkmaması kötü oldu. Haydi bakayım. Kesin kilitli. Ha, açık. Oğlum bir enekter ya. Ya bir enekter yok mu? Hadi onu geçtim, sayfa verseydim bari. Ha, sayfa çıktı. Bu 3 oldu. 3 sayfa topladık bile. Ama enekterimiz yok. Enekter lazım. Kapılar için. Burada var mı? Yok. Allah! Ya oğlum, oğlum, oğlum hayır. Benim acil cana ihtiyacım. Oyunda niye can yok?
Kapı kilitli. Normalde bu oyunda can yok muydu ya? Vardı. Nerede canlar? Hocam buraya bir medkit acil, yoksa Slendrina GG yapacak beni. Şey geliyor. Sesi geliyor. Yürüyor bir yerde. Normalde Granny falan da olması lazım. Henüz görmedik. Ha, reis burada. Öbürü nerede? Bir sayfa daha buldum. Aha. Kaç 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 kaç. Bir kere var ya, üflese ölürüm. Oh, oğlum manyak mısın? FBI open up yaptı. Sakin sakin, ölmedim ölmedim. Ölmüşüm. Nightmare'i değiştireceğim hocam. Normal alacağım. Bir de normal oynayalım. Selam. Merhaba. Niyetim rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil. Olayı anlatıp gideceğiz efendim. Bu Slendrina'nın malikanesinde değişik şeyler olmuş arkadaşlar. Slendrina'nın annesi şu anda çocuğu burada bulunmakta. Acaba Slendrina'nın çocuğu kimden? Slenderman'den mi? Yoksa o bizim vampir reisten mi? Sizce? Yorumlarınızı bekliyorum efendim. Ya bir ara eğer fırsatım olursa da arkadaşlar bu Granny ve Slendrina'nın hikayesiyle alakalı bir video yapmayı da planlıyorum. Eğer isterseniz. Hah, geldi reis işte ya. Neredeydi oğlum geçen? Özlettin kendini. Gel bakalım. Granny, Granny. Slendrina'nın annesini ziyarete gelmiş Granny buraya. Kendisine teşekkür ediyoruz ziyaretlerinden dolayı. Şurada kocaman bir anahtar. Bu ne? Ha bak bunlar işte medkit işte. Geçen çıkması lazımdı. Öbür oyunda çıkması gerekiyordu. Şimdi değil yani. Bunların görünümleri değişmiş. Bir anahtarımız var. Granny burada. Şuradan bir sayfa aldım. Granny'nin gittiği yerden mi gitsem yoksa? Hadi oradan gideyim. Canımız full. Şu anda benim hemen webcam'in altında bir cam barı var arkadaşlar. Her Slendrina çıktığımızda canımız azalıyor. Ve Slendrina'nın annesi de geldi. Uf. Aman Allah'ım. Ekip. Ekip burada ekip. Gençler beni bir salın ya. Benim işim gücüm var ya. Ne olur hadi ya. Hadi bir salın hadi ya. Görmeyin beni. I see you bilmem ne yok ya abi ya. Ayıptır ya. Salın beni ya. Yine gördü ya. Görmese şaşardım. Açık ve net söylüyorum. Ya kankam. Kapıyı kıracak bak izle. FBI open up yapacak. Boom. Aa yapmadı. Bıraktı peşimi. Teşekkürler. Allah. Teşekkürler. Hemen medkitimizi kullandık.
Aha bir sayfada. Sayfa 2. Var mı arttıran? Yok. Girmediğim yerlere gideceğim. Bak şurada bir tane sayfa var gibi. Bir mavilik var. Sayfalar böyle bir mavi, etrafına mavi ışık falan koymuş. O yüzden belirgin oluyor. Bunun orijinal oyununda mesela onlar belirgin olmuyor. Bu olay iyi olmuş yani. Özellikle ben bu oyunda anahtar bulamıyordum. Ve şu anda da bulamıyorum. O da ayrı bir konu. Boş. 4 sayfa topladık bile. Ama bir tane anahtarı yere koymuşlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, çok sağ olun. Var mı burada? Yok. Burada var mı? Yok. Hocam enekter ya. Bir enekter ya. Bir enekter nasıl olması ya? Koltuğun altına koydum demeyin ya. Bir anahtar daha kullandık. Zaten bir tane vardı. Bravo. Hiçbir şey çıkmadı. Madem bu odayı kilitliyorsunuz, niye içine bir şey koymuyorsunuz? İnanılmaz ya. Var mı burada bir şey? Boş. Geç. Slendrina niye çıkmadı şu ana kadar? Sadece bir kere böyledi. Aa. Okey. Açmadım kapı kaldı mı? Kalmadı burada. Bu koridoru bitirdik. Şimdi açmadığım kapıları açmam lazım öncelikle. Sonra orta alana gideceğim. Orta alanda da o da direkt gidiyorum ortaya. <laughs> Orayı görmedim, duymadım. O da beni görmedi, ben de onu görmedim. Öyle anlaştık bence. Ama sen olmaz hocam. Vurma, vurma. Oo. Canım bir gitti. Böyle bir can yok. Arkadaşlar üflese ölürüm. Benim bir yerde yapmayın. Yapmayın. <laughs> Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Canım çok az. İmdat. İmdat. Medkit. Medkitli oda neredeydi? Medkitli oda. Medkit. Medkit lazım. Acil medkit'e ihtiyacım var. Teşekkürler. Medkit, medkit. Burada. Oh tamam. İlacımı aldım arkadaşlar. Şu anda okeyim ben. Şu açmadığım kapıyı da açayım. Az daha ölüyorduk. Orada bana bir kere vursa GG'ydi arkadaşlar. Neyse ki kaçırdı. Evet, anahtarımız kalmadı yine. Çocuğun bulunduğu odaya girmedik. Granny burada, Granny burada. Şşş. <gasps> Granny burada değilmiş. Oğlum şunu Granny zannettim. Ah, anahtar. Gerçekten şunu Granny zannettim kapıyı. Boş.
Granny'nin ayak sesi duyulmuyor. Onu fark ettim. Merhaba. Ya bıcı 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 bıcı. Nasıl bir şey? Sen büyüyünce slendrina mi olacaksın? Bakayım he? He? Sen büyüyünce slendrina mi olacaksın? Evet. 6 sayfa bulduk bile. Bir anahtarımız var. Şuraya bakacağım. S A. S A. Var mı burada bir arttıran bir sayfa? Yok. Okey, bitirdik burayı. Burada başka bakmam gereken bir yer var mı? Yok herhalde. Bu kadardı diye hatırlıyorum odalar. Burada FBN Open Up yaptığı yer var. Şuraya da bakayım. Tamam, burada da sayfa çıktı. Onu aldık. Burada başka bir şey çıkmaz. Ah, bir sayfa da burada. 8 sayfa mı gerekiyordu yoksa başka bir şey mi? Sanırsam 8'di ya. Gerekli olan sayfa sayısı. Eğer öyleyse şu an arkadaşlar yine bu oyunda kaldık. Çünkü yine anahtar kalmadı ve açmam gereken bir iki kapı daha var sanırsam. Ne yapacağız şimdi? Ayıptır sorması. Abi gene kaldık. Ben bu oyunda niye hep kalıyorum? Şimdi arkadaşlar gelelim fasulyenin yararlarına. Bir sayfamız kaldı sanırsam. Ama anahtarım yok ve açılması gereken bir veya iki kapı daha olması gerekiyor. Onları nasıl açacağız? Şu koridorlara bakayım. Belki gözümden kaçan bir anahtar olmuştur. Sanmıyorum ama. O olsa zaten yarım kilometre öteden sarı diye parlıyor. Sarımsı bir ışık veriyor. Şöyle bir daha bir gezelim arkadaşlar. Açmadığım kapı varsa ona bir bakalım. Bunların arkasına bakalım. Varsa elbet ışığından anlarız ya. Granny burada. Şunların arkalarına bakalım da bazen arka taraflara da koyuyorlar. Boş. Boş abi boş. Her yer boş. Ya ne oluyor? Sen... Allah Allah. Şu medkit'i kullanayım bari hazır gelmişken. Ya burada da yok abi. Benim açmadığım kapı var mı? Ya şu anda kaçabiliyoruz mu acaba? Belki de hepsini topladık. Şu anda kaçmam gerekiyordur. Ama exit yazıyor diye biliyorum. Allah, bir şey geliyor. Yok, gelmiyormuş. Evet, açmadığım kapı karşıda arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ama onun anahtarı yok. Ben anahtarsız nasıl yapacağım? Aa. Oyun bitti la.
Bak bir tanenin gözümüzden kaçmış. Demek ki kaçabiliyormuş. Ama ben bu kapıyı açmadım. Aa. Açmışım. Ben kapıyı üstüne kapatmışım adamın. He tamam, tüm kapıları çıkmış arkadaşlar. Ben niye öyle düşündüm ki? Neyse. Kolaydı. Easy peasy. Exit. Oh, yeah. Ya işte bu. İşte bu. Çocuğum ağlama. Ağlama çocuğum. Oo. E. Oo. Tablolar düştü. The end. Hala da çocuk ağlamaya devam ediyor. O da ayrı bir konu. Anladım canım. Şimdi bir de şöyle yapsak, ekstreme alsam nasıl bir zorluk olabilir ki bu oyunda? Bir de Nightmare'i alayım da. Daha da zorlan. Bu oyunu ekstremde nasıl, yani çok mu hızlı hareket ediyorlar acaba? Bu oyunun ekstremini merak ediyorum açıkçası. Şimdi göreceğiz. Beni gördüklerinde ultra flash hızına mı sahip oluyorlar yoksa başka bir zorluk mu var bu oyunda? Bak Granny orada mesela. Beni gördü mü görmedi büyük ihtimalle. Allah! Evet. Evet. Sakin, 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 sakin. Hızlı hareket etmiyorlarmış ama galiba Slendrina'nın çıkışı daha fazla bu modda. Bu modda daha fazla Slendrina çıkıyor. Ya da adam şu anda arkamda koşuşturuyor. Beni ne zaman bırakacak? Ayıptır sorması. Hala peşimde. Kanka bir bıraksan mı peşimi artık? Bence fazla kovaladın. Granny'cim. Teşekkür ederim bıraktığın için. Ya ama Allah. Allah. <laughs> Geldi. Abi geldi lan abi. Şşş. Bu arada ölmek üzereyim. Son bir canım. Dediğim gibi Slendrina çok zorluyor. Bir de Granny çok hızlı hareket ediyor. Farklar bunlar. Nereye gitti lan 2 dakikada? Wow. Ne kadar hızlı hareket ettiğini şimdi fark ettim. Merhaba. Merhaba. Ben o tarafa gitmem, bu tarafa gideceğim. Medkitler de çok fazla can vermiyor bu arada. Yarısını bile doldurmadı. Bak bak bak, şu an yine bir canım var. Üfleseler ölürüm. Bir sayfa bulalım biz. Ayıp olmasın değil mi arkadaşlar? Bir tane sayfa bulduk deriz. Bunu da yapamayan vardır dedi.
Kırma kapıyı, kırma kapıyı. Şşş. Oğlum adam kapıyı kırıyor. Şşş, çekil lan, çekil. Öldüm. Ekstrem zormuş. Belki ilerleyen bölümlerde daha farklı bir Asylum çıkarsa onda da arkadaşlar Extreme'de bitirmeye çalışacağım. Güzel olmuş Remastered. Grafikler güncellenmiş. Granny'yi getirmişler. Ondan sonracıma başka ne yenilik var? Çok da fazla bir yenilik görmedim. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.